Merhaba, ben Doktor İbrahim Akkurt, göğüs hastalıkları uzmanıyım. Özel Çankaya Hastanesi'nde göğüs hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Göğüs hastalıkları ne iş yaparı size izah etmeye çalışacağım. Halk arasında muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi demiş büyük hünkâr. Göğüs hastalıkları dışarıdan %21'lik oksijenin tüm vücuda, beynimizden, saç tellerinden tüm vücuda yararlı olmasını sağlayan, ilk nefesimizden son nefesimize kadar devam eden, ne kadar sağlıklı alınırsa nefes, tüm organ ve sistemlerin o kadar iyi çalışmasını sağlayan solunum sistemini kastediyoruz. Solunum sisteminin sağlıklı olabilmesi için bizim dış ve iç kirleticilerden, sigaradan ve her türlü iritan faktörden uzak durmamız gerekir. İç ve dış ortam faktörlerinden yeterince uzak durmadığımız ya da işte başka nedenlerle ortaya çıkan işte öksürük, balgam, nefes darlığı, hırıltılı solunum, bunların devam etmesi halinde akciğerlerde etkilenmenin değişik boyutlarda olması sonucunda bronşit, astım, zatürreler, bunun kronikleşmesiyle kronik obstrüktif akciğer hastalığı ya da işte uzun süreli hareketsizliğe bağlı ciğere pıhtı atması durumu ya da hani iritasyon tahrişlerin daha da artması sonucunda işte akciğer kanseri, ortamlarda çok uzun süre bulunmanın sonucunda hani nedenini çok fazla da irdeleme imkanı bulamadığımız interstisyel akciğer hastalığı dediğimiz 200 küsür hastalığı ilgilendiren bir alandır. Göğüs hastalıklarına herhangi bir şekilde solunum sistemi ile ilgili şikayetleriniz olduğu zaman en yakınınızdaki göğüs hastalıklarına başvurabilirsiniz. Hepinize nefes almanızın farkına bile varamayacağınız sağlıklı günler diliyorum.